Biraz geriden başladık. Son bölümümüz büyük ihtimalle 6. bölümümüze hoş geldiniz. Outlast Let's Play'in. Hala ve itinayla bu oyunun grafiklerinin çok doğru yapıldığını, güzel olduğunu düşünüyorum. Müzik.
You want to check his pulse?
Let's just say he's dead.
Yeah. What kind of sick fuck would do this to somebody? He even took his damn pants.
Tell you one thing. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
Amen.
Evet, kesinlikle artık ilk oyunla aynı timeline'dayız. Yani aynı öncesinde başlamış olabilir ama sırasında geçiyor. Hatta sonuna yakın. Tam burada kesmiştim ben şeyi, kaydı. Temizlik ekibimiz gelmiş.
Multiple officers down in sub-basement. Unknown assailant. We need help. Evac and paramedics.
Bu bizi kovalayan Psycho abi değil mi? İlk oyunda, yani ana oyunda. Bakalım. Bu kendini yakan bir abi vardı, rahip. Oyunda muhtemelen o bir okurumuzu şey yapmış. Hatırlattı sağ olsun. Haşırt. Hena, burayı da hatırladım. Deli gibi ekrana baktıkları yer değil mi? Sesler televizyondan gelmiyor zannımca.
Bir dosya. Bir doküman. Three Blind Dreamers. 3 kör rüya gören. Bile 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 numaralarını vermiş. Zeichner Facility. Dikkat! Level Triple Black Security Protocols, including chemical restraint, physical restraint and separate adaptive hyperbaric chambers are to be used at all time in transit. Chemical stimulation is highly recommended for all patients. Attempts at communication should be assumed to be hallucinations and disregarded. Facial disfigurement should not be taken as a sign of lost acuity. They are physically blind but not unseeing. Okay. Çok tehlikeli 3 hastadan bahsediyor burada. Galiba yanlış hatırlamıyorsam bunları da görmedik. İkinci oyuna hep hazırlık bunlar işte. Bu hastaların 500 metre yakınında giren herkese mutlaka kimyasal koruyucu verilmeli. Onun haricinde hastalara chemical restraint, kimyasal durdurucular, fiziksel tutacak şeyler ve ayrıca onları şey yapacak basınçlı bölümlerde tutulmaları gerekiyor götürülürken. Ha, Mount Massive'den Zeichner Facility. Zeichner Facility ikinci oyunun geçeceği yer. Ben şimdiden söyleyeyim. Mount Massive burası çünkü ve 3 kişiyi gönderiyorlar buradan. Yerini yapmışlar güzel ikinci oyunun. Bu 3 hasta fiziksel olarak kördür. Sakın sizi şaşırtmasın. Gayet iyi görüyorlar. Bu hastaların etrafında dönecek demek ki bir sonraki oyun kesin olarak. Project Walrider ile ilgili güvenlik geçişleri bu üç hastayla ilgili herhangi bir bilgiye ulaşmak için geçerli değildir. Yeni güvenlik geçişleri sağlanacak ve gerekli protokoller yapılacaktır. Evet. Her odaya girip bakayım da uzunmuş gibi olsun oyun. Şu müzikten oyunun bitmek üzere olduğunu tahmin ediyorum. Bir şey yok. Benlik bir şey yok. Burası kapalı. Recreation Hall kapalı. İlk ana oyunda abinin girdiği yere geldik. Bak şu kapı zöt diye açılıp şangır diye aşağı atıyordu. Yok, burası değil, biraz ilerisi olabilir. Buraları mühürlemişler, kapıları.
O iri yarı abi hala etrafta dolaşıyor mu acaba? DLC böyle olmalı işte ya. İlk oyundan bir şey çıkartılmış gibi değil. İlk oyunda eksikliğini hissetmediğimiz çok güzel bir şey eklenmiş gibi hissediyorum ben şu anda. Ah,
Mr. Park. <laughs> How the fuck are you still alive?
kim konuşuyor? Neredesin?
Let's make a deal. You help me, I'll help you. God, I'm stuck like a pig.
Birader göremiyorum seni. Ha, kapının orada. Ha, sendin beni bu hale sokan değil mi?
Help me up. Die!
Ay şerefsiz. Ha, ha.
No one can know! No one! Oh God! Oh Christ in heaven! How to get out? No! No! No, please! No! No!
Outlast'te gördüğümüz en tatlı görüntü. Burası da hastanemizin ön yüzü. Tam burada başlamıştı. Buraya da bizimkinin arabası. Tabii kendisi Şinanay olduğu için. Abi geliyor, Walrider geliyor. Kaç. Biziz. Hadi. İlk oyundaki biz.
Çok başarılı bir DLC'ydi ya.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you.
Child mı? Ne oldu diğer çocuk? İki çocuk vardı.
I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Sen kimsin? Tıklamasam. Kalkıp gidebiliyor muyum? Hayır. Çok başarılıydı ya. İkinci oyunu da hak ediyor yani. Buradan anlaşılan o ki ikinci oyun çok yakın olmasa bile bir süre sonra çıkacak. Evet. Güzel bir Let's Play'in daha sonuna geldik ya. Bu Outlast Let's Play'leri iyi gidiyor. Her zaman ama korku oyunu yapmak istemiyorum. Biraz da sevimli şeylere Let's Play yapalım. Mesela Sims, mesela Sezar 3, mesela Candy Crush. Candy Crush ağlamaz arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sinan Akbol out.